Evet, gördüğünüz gibi tarlamız biraz engebeli. Şimdi burada şunu da söyleyeyim. Tritikale'de ne kullanılır gübreleme olarak? Nasıl ekilir? Tritikale'de gübreleme olarak öyle kafaya göre aslında bir gübre söylemek doğru değil. Çünkü şu toprağın önce bir analizi gerekiyor. Şimdi bu toprağın analizi yaptırdıktan sonra bu toprağın ihtiyacı olan neyse öncelikle onu bulmamız gerekiyor. Mesela genelde şudur, bir ürünün çimlenmesi için en başta gerekli olan azottur. Şimdi gübrelerimizde mesela üzerine rakamlar yazar. İşte 15-15, 20-20, 18-46. İşte 18-46 dediğimiz DAP gübresi, 20-20 dediğimiz yine kök gübresidir aslında. Bunlarda ne vardır? İlk başta yazılan rakam azot miktarını bildirir. İkinci rakamda fosfat miktarını söyler. Şimdi geçen yıl bu tarlada arpa ekili olduğu için azot zaten olmazsa olmazımız. Hangi gübreyi atarsan at azot olması gerekiyor. Şimdi topraktaki rengine baktığımızda biraz daha bakın siyahımsı, çok böyle açık bir kahverengi bu bölgede yok. Yani biraz gölgenin etkisi vardır ama biraz daha koyu renkli. Bu ne demektir? Azot miktarının aslında biraz yeterli olduğunu söyler. O yüzden arpa daha çok topraktan fosfor çektiği için, buğday da aynı şekilde topraktan fosfor çeker. Bizim buraya o yüzden fosforunu arttırmamız gerekiyor. Aldığımız gübre burada ne? 18-46. Yani içerisinde 50 kiloluk bir çuval düşünürsen bunun 46 dediği aslında yarısı olacak. Yani %46 çünkü. 23 kilosu fosfor. Geriye kalan kısmı da azot oluşturuyor. Şimdi bu taraftan baktığında bu tarlanın ihtiyacı olan fosforu biz aslında ilk başta taban gübresi olarak tritikale ile birlikte ekeceğiz. Diğer nokta ne? Biz buraya mesela mibzer ekimi yapacağız. Neden mibzer ekimi yapıyoruz? Hem ürünün fire vermemesi için, hem de sıralı olması için, hem de istediğimiz derinliğe dikebilmemiz için. Neden? Çünkü tritikale buğday gibi, o da öyledir. 5 veya 6 santime dikilir. Çok fazla böyle derine dikmezsin. Hiçbir zaman tohum derine çok dikilmez. Bizim yıllardır yaptığımız yanlış nedir? Abi buraya patlatma yap. İşte atıyorum elle saçım, elle saç. Üstünden tekrar işte pullukla veya kazayla düzle et. Sen toprağın 10 santime 15 santimine şu anda tohum gönderiyorsun. Bu nasıl çimlenecek? Nasıl bu toprağa delecek? Nasıl çıkacak?
Süresini mi uzatır diyorsunuz yani?
Tabii ki süresini hem verim kaybına yol açar. Çünkü çimlenecek ki kök artık alta doğru beslemeye alacak kendisini. Mesela şu an yurt dışındaki olay nasıl? Şimdi tarım ülkesi izliyoruz ama biz tarım ülkesi falan değiliz. Bunu bir geçelim. Amerika, Hollanda, Almanya, İspanya tarım ülkeleridir bunlar. Gelişmiş ülkelere baktığınızda hep ne vardır temelinde? Tarım vardır.
Şimdi tarım ve hayvancılık ülkeleri bu kadar gelişmiş. Nedeni nedir? Sanayi değil, tarım. Ama bizde maalesef o yok. Adamlar şu anda şu var. Patlatma usulünü kaldırdı. Anız üstü ekime geçtiler. Makinalaştılar. Ne yapıyorlar?
Patlatma usulü dediğinizi biraz açabilir misiniz?
Ya eski usul sürme sistemi. Yani gidip şeyle pullukla sürme meselesi. 40 santim derinden toprağı karıştırıyorsunuz. Toprağın altındaki organizmanın yerini değiştiriyorsunuz. Ama şimdi bakın böyle bir kurak mevsimde ne olacak? Alttaki solucan üste çıkacak. Solucan bir kere toprağın olmazsa olmazıdır. Bu toprağı ben deştiğimde altına solucan bulamazsam bu toprak verimli toprak değildir. Şimdi siz bütün yararlı bakterileri üste çıkarırsanız ne olacak? Ölecek. Ya da toprağın altını tekrar saklamak zorunda kalacak. Siz süreci uzatıyorsunuz. Verimi düşürüyorsunuz topraktaki. Aslında bunun en önemlisi nedir? Toprağın her zaman 20 santimini işlemektir. Çok derine inmeden. Sonuçta pancar değil ki bu. Toprağın 40 santim altında yetişsin. Bizim ektiğimiz buraya nedir? Hububat. Arpa, buğday, çavdar, işte tritikale, yulaf. Buralar ekilenler bunlar.
Evet.
Toprağın her zaman 20 santimini işlersin. Artı toprağın belirli bölgelerin nadası bırakarak işlemek en güzelidir. Nasıl? Toprakta şöyle bir karış boşluk bırak, buraya ek. Bir karış boşluk bırak, buraya ek. Seneye de tam tersi. Ektiğin kısmı nadasa bırak, hiçbir şey yapma oraya. Ekmediğin kısım nadasta kaldığı için toprak ne olacak? Verimli hale gelecek. Anızı sürmüyoruz. Neden? Toprak altındaki mikroorganizma, bakteriler anızla besleniyor. Yani üste çıkıp o anızları yiyor. Yedikçe de kendine gübre oluşturuyor zaten. Azot miktarını arttırıyor.
Aslında biz elimizdeki gübre olabilecek değerli yeri öldürüyoruz diyebilir miyiz?
Tabii ki biz aynen elimizdeki işte şunlar gübre olacak aslında bunlar. Mikroorganizma tarafından parçalanan bunlar. Biz bunları istemiyoruz tarlamızda. İşte bunlar hep yanlışlarımız. Şimdi bunun yanlış olduğunu biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Araştıra araştıra öğreniyoruz. Ha diyoruz ki ha demek ki bunlar yararlıymış. Bunların hepsi analiz yapılıyor. Artık teknoloji ileri seviyede. Bunları ilerletmemiz gerekiyor. Diğer neden topraktan olayımız, topraktan kopmamamız gerekiyor. Topraktan koparsak hayattan koparız. Önümüzdeki süreç belli. Büyük bir iklim krizine doğru gidiyoruz. Bak şu anda havayı görüyor musun? Uçaklar gidiyor. Nasıl iz bırakıyor görüyor musun? Yani buna komplo teorisi desen ilaç atıyorlar denir. Ama bu öyle bir şey değil işte. Havanın maalesef sıkıntılı tarafları bunlar. Şu an havada çok büyük azot fazlalığı var. Nefes almakta zorlanıyoruz.
Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bir an önce asıl geldiğimiz yer olan toprağa dönmemiz gerekiyor. Yani ülkemizin ekonomik anlamda da olsa, yani her anlamda ya, aklınıza gelebilecek her anlamda ne olursa olsun bu toprağa dönmemiz gerekiyor.
Ben bu konuda bir küçük de olsa bir kesimin artık uyanmaya başladığını düşünüyorum. Siz de düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum, şöyle düşünüyorum. Aslında toprağın değerini bildikleri için değil, ekonomik anlamda zorlandıkları için toprağa dönmeye çalışıyorlar.
Oh, bu iddia çok büyük yalnız.
Ya ama öyle. Şimdi bunu eğri oturalım, doğru konuşalım.
Evet.
İnsanların gerçek niyetlerini bilemeyiz. Ama görünen şudur ki ben toprağa dönüyorsam ben bu toprağı en iyi şekilde işlemek zorundayım aslında. Ama adam toprağa dönüyor, yine ataerkil yöntemlerle bu toprağı işlemeye çalışıyor. Bu toprağa verdiği değer için değil. Bu tamamen buradan ticari kazanç sağlayabilmek için. Daha doğrusu zirai kazanç sağlayabilmek için.
Aslında toprağa değer verilmiyor.
Verilmiyor.
Söylemek istediğiniz bu. Sadece
Toprağa para gözüyle bakarsın. Ama toprağa değer verirsen neden? Bundan bu büyük bir iddia olacak belki ama 5 yıla varmadan gıda kriziyle karşı karşıya kalacağız. Yani senin cebindeki para maalesef benim buradaki çıkan ürünümü almaya yetmeyecek.
evet.
Maalesef. Çünkü belki ürün çıkmayacak. Tamam, ben toprağı değerli hale getirmeye çalışıyorum ama şu da bir gerçek. Ya ben emeğimi vereyim de en iyi şekilde. Karşılığında belki istediğim kadarını alamayabilirim. Ama en azından karnımı doyuracak bir şey sahip olurum. Ama ben buna sadece zirai kazanç olayıyla bakarsam işte ekeyim dikeyim işte olur bir şekilde kaldırayım paraya dönüştüreyim. Ondan sonra ulan bana ne, tamam toprak işi bitti. Ya bu şöyle bir şey. Bu yıl zarar edebilirsin. Olabilir bunlar. Neden? İşte gübrenin şu anda fiyatları belli. Tohumun fiyatları belli. İşte yağmur yok, şu yok, bu yok. Ama seneye kâr edebilirsin. Şimdi ben bu yıl zarar ettim diye bu toprağı işlemekten vaz mı geçeyim? Hayır. Çünkü benim için bu toprak değerli.
İşte olması gereken ne?
Biz şimdi gidiyoruz, tatiller var değil mi?
Aslında olanlar.
Mesela 29 Ekim vardı geçen yıl. Daha yeni geçtik. 23 Nisan'ı var, 19 Mayıs'ı var, 30 Ağustos'u var. Bunlar değil mi? Bunlar bizim milli bayramlar olarak gördüğümüz bayramlar. Neden? Niçin yapıyoruz bunları? O dönemlerde bir şeyler olmuş. Ne olmuş? Bizim atalarımız savaşmış. Ne için? İşte bunun için. Bu toprağın benim olması için. Şehit vermişiz. Neden? İşte bu bir karış toprak için. Çok mu lazımdı peki baktığında, değil mi? Bak nerede duruyoruz biz? Toprağın üstünde duruyoruz. Hadi bunu dine dökelim. İnsan nereden yaratılmış? Topraktan.
Toprak.
Çamurdan.
Oradan gelip oraya gideceğiz değil mi?
Ölünce nereye gömüyorlar seni? Ağacın tepesine mi?
Hayır. Toprağa gömülüyorsun. Bak bu kadar önemli işte.
Evet.
İnsan önce geldiği yerini unutmasın. Bunlar şehit vermişiz. Geçtiğimiz zaman bayrak diyoruz, ay yıldız diyoruz. Ama uygulamamıza bir bak. Ben burada fabrika için çalışmak için yaratılmadım ben. Gideyim orada asgari ücret alayım da işte benim işte sabit gelirim olsun diyerekten de yaratılmadım ben. Gelirin olmayabilir. İnsan niye var? Karnı doyurmak için var ya. Ben niye çalışıyorum? Karnımı doyurabilmek için. Gerisi çok önemli mi? Değil. Uzun lafın kısası toprak, toprak, toprak. Tarımdan kopmayalım.
Evet. Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
En kısa sürede tekrar görüşmek üzere inşallah.
İnşallah bundan sonra daha iyi olur tabii ki bizim artık sizinle konuşmalarımız. Bu biraz işin acemiliğiydi. Tabii konu çok. Söyleyecek şey de çok. Zaman olsun yeter ki. Her şekilde bilgilendireceğiz. Ekimden dikime kadar tarım nasıl yapılır, hayvancılık nasıl yapılır, bu doğadaki bu ağaç nasıl dikilir. Bildiğimizce. Yani bu işte doğrumuz da olacak. Tabii ki yanlışımız da olacak. Yani biz sadece uyarırız, uyandırırız.
Tabii ki.
Artık herkes kendi kafasında bir şeyleri harmanlar, döker. Ona göre işlemini yapar.
Tamamdır.
Ama en önemli nokta ne? Eğer gerçekten huzur istiyorsak, refah istiyorsak, ki şu anda bunların <laughs> en başında sağlık diyoruz ama her şey artık para. Bunları da istiyorsak öncelikle şu toprağa bir geri dönelim. O kadar.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Rica ederim. Her zaman.